Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Zengin Ozan. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars kutu açacağız. Bakın arkadaşlar, bu Brawl Stars kutusundan karakter çıkmazsa benim adım Emre olacak. Böyle yavaş yavaş açıyorum. Heyecanlanıyorum. Yuh! Çüş! Ay yuh, çüş ya! Lan Bibi çıkar mı ya? Yuh! Abi, abi bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Bibi çıkar mı ya? Babaanne karakter çıkarttım valla. Çok pis, çok pis karakter çıkarttım, çok. Arkadaşlar, şimdi Bibi ile şey deneyeceğiz. Böyle ya tamam. Böyle Bibi mi çıkar ya Allah. Allah'ını seviyorsun abi ya. Abi gözünü seveyim, Bibi mi çıkar ya? Gözünü seveyim, Bibi mi çıkar? Gözünü seveyim. Abi gözünü yiyeyim, Bibi mi çıkar ya? Gözünü yiyeyim, Bibi mi çıkar ya? Allah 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 Allah. Ama doğru var. Lan abi gözünü yiyeyim, Bibi mi çıkar ya? Göreceğim.
Somebody order a knuckle sandwich.
Lan Bibi mi çıkar ya?
Double trouble.
<laughs> Şuna bak ya. Lan Bibi mi çıkar ya?
Smack attack.
<laughs> İnanmıyorum ya. Arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.